Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Go 3 programında satış siparişi nasıl oluşturulur? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Stok işlemlerine giriş yapıyorum. Gelen ekranda hareketlere giriş yapıp satış siparişlerine giriş yapıyorum. Sağ tık ekle diyorum. Fişne otomatik olarak geliyor. Kopyalayıp belgenin içerisine yapıştırıyorum. Daha sonra ünvan bölümüne giriş yapıp ilgili cariyi seçiyorum. Malzeme bölümüne giriş yapıp ilgili malzemeyi seçiyorum. Miktar giriş yapıyorum. Ve birim fiyatını belirliyorum. Ve kaydet diyorum. Logo Go 3 programında satış siparişi bu şekilde oluşturulur. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.